Arkadaşlar daha önceki zengin kaçışımdan sonra Diktatos'a yine hoş geldiniz. Geçen bölüm ne yaptık? 15 dakikada hiçbir şey yapmadık. Bir İspanya'yı aldık. Bir de ticaret yaptık. Bu yani. Başka bir şey yok. Şöyle şunları bir alalım. Yine para kalmadı. Yine para kalmadı ya. Alıyoruz alıyoruz kalmıyor. Alıyoruz alıyoruz kalmıyor. 3000. Sen gel. Sen kaçma. Şimdi yavaş yavaş bütün ülkeleri şimdi Avrupa'yı bitirmek niyetim. Ki Avrupa'yı da bitirebilirim. Avrupa'da ne kaldı ki? Burada Portekiz kaldı. Ya bunların şeyi ne? Kilosu ne ki? Kaçmış? 55-45. Yani bir de şu aslanlara bak. Portekiz sen nesin ya? Ya tabii ki harika iş. Sen gel kaçma. Ne kadar veriyorsun? 2300. İyi, iyi para. Ya bu bölüm bayağı bir şey yapmamız lazım. Bir de mümkünse şu Japonların dayak yemesine bir bakalım. Mümkünse Asya'ya doğru da geçiş yapmak istiyorum yani. Portekizlerin ayakkabısı, şarabı ve arabası varmış. Portekizlerin arabası var be. Yalan. Portekiz marka bir araba mı var? Ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Şimdi Gürcülere Gürcistan'a gideceğiz. Gürcistan'da bir şey yokmuş zaten. Dediğim gibi Azerbaycan kardeşlerim kalacak. Yani gerekirse de onlara toprak bile verebilirim. Şimdi sıra Irak'ta. Irak'ın gücü de 55. Evet, 55. Şöyle iki tıkta 61 yaptık. İki tıkta 63 yaptık. İki tıkta 72 yaptık. Irak gel. İran'ın neymiş? İran'da 70'miş. Mişmiş demişmiş.
İran da sıkıntı değil ya. 75 yaptım hepsini. İran'ı da almış oluruz. Yani bu bölümde niyetim Arabistan'ı bir daha topraklarımıza katmak. Araplar koruyamıyor, biz koruyalım demek istiyorum yani. 34, 32. Hemen onları da ortadan çıkartalım. Hatta ve hatta Irak'a girmek istiyorum ben. Şunu da bir 70 yapalım. Şunu da bir 70 yapalım. İran. İran neredesin? Buradasın. İran da gelsin. Bak bu bölüm hızlı geçiyoruz. Geçenki bölümde hiçbir şey yapamadık neredeyse. Ve bu bölüm benim hoşuma gitmeye başladı. Güzel gidiyoruz yani. Saniyede 202 lira paramız var. Ya Türkmenistan, Özbekistan, bunlar insan şey yapmak istemiyor ama mecburi. Kimya fabrikası ve petrolü var. Şimdi hepsi benim. Şimdi buraya gelelim. Kuveyt'in askeri gücü var. 42. Hemen şöyle bir 66 66 70 oldu. 33 41 olmadı. Arabistan da bir şey değilmiş. Şu büyük toprağı alalım değil mi önce? Evet. Asi güçler nereye? Kamerun. Tamam da asi güçler sen dayak yemeye gelmişsin oğlum. Hiçbir şey yapmadığım halde adamlar senden güçlü. Bir dakika. Ne demiştik? 66. Bir tek hava kuvvetlerimizi güçlendirdik mi? Arabistan'ı yine Osmanlı kontrol altına almış bulunuyor.
Yeni bir şey geldi. Ermenistan. Ermenistan'ı Ermenilere kim gidiyor? Japonya. Ne oluyor lan? Ermenileri bir şey yapalım da. Japonlar elimizden almasın. Ondan sonra Arabistan'a geçelim. Plastik fabrikası, petrol ürünleri, petrol, kimya fabrikaları. Birkaç tane şeyi var. Ürdün'ün neyi vardı? Ürdün'ün de çok büyük bir gücü yokmuş. Hemen şöyle 45, 48, 48 ve Ürdün gel. Kaç dakika? 7 dakika. 10 dakikaya Arabistan'ı bitirmiş oluruz ya. Rahatlıkla diye düşünüyorum. Ne diyor lan bu? Bir dakika. Harika iş tabii ki. Ürdün'ü birbirimiz bize bağlayalım. Domates çiftliği. Doğrudur. Katar'ın neyi var? Katar'ın 42 gücünde askeri var. Katar'a da yani saldırmak istemezdim ama Katar'da yani adamlarda para var ya. Küçümencik ülke en zengin ülkeler arasında. Japonlara görüyor musun Japonları? Terbiyesizler. Siz kimsiniz, bize ayak çekmek kim? Kuveyt'in de 42 gücü var. Hemen oraya da bir demokrasi götürelim. Oraya demokrasi götürürken şuradaki petrol ürünlerini ve petrolü de alalım. Oradan doğru da Birleşik Arap Emirlikleri. Tamamlayabileceğim mi? Aa yok, 10 dakikaya bitiremeyeceğiz. 10 dakikaya bitiririm diye düşündüm ama yok. Uf. La bunlar güçlüymüş. Bunlar güçlüymüş. Vola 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 vola.
Tam güçlüymüş diyecektim. Vazgeçtim. Gel. Bu arada ben şunların petrollerine bir el atayım. Ya ben 10 dakikaya burayı bitirmek istiyordum ya. Ya. Küçük çocuklar gibi. Ya ben oynamıyorum ya. Neyse. Bayağı bir şey yaptık yani. Irak'ı, İran'ı aldık. Arabistan'ı aldık. Yani Arap adasını, Arabistan'ı bitirdik. Anladım. Sen kaçma gel. En çok parayı veren sensin zaten. Şunları bir <clears throat> kendimize bir bağlayalım. Umman. Umman. Ay. Umman sen neymişsin ya? Umman sana ben para harcamaya bile değmezmişsin. Şöyle bir bakalım. Umman. Kaçma. Şu uçakların peşine gitmek de bu aralar canımı sıkmıyor değil. Yemen. Yemen'i severim. Yemenilerin de Veysel Karani. Hemen şurayı bir kendimize bağlayalım. Yemen'i de fethedelim. 18, 24, 24 6, 4, 4. Hadi bakalım. Yemen'i de kendimize kattığımıza göre bu bölümü de 13-12 dakikayla bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar, buraya kadar seyrettiyseniz Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.